Açtın mı kaydı Güzel. Neyime uyuz oluyor sana söyleyin. Yapmaya devam edeyim. Ulan var ya, vallahi yapıyorum spor ya. İstiyorsun seni merak edeyim. Keramet elimde, belimde değil. Hangi huyuma uyuz olursun en çok söyle de yapmaya devam edeyim. Söyle yapmaya devam edeyim. Söyle de yapmaya devam edeyim. Hangi huyma en çok söyle de yapmaya devam edeyim Eee yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Param mı, ölüm mü, gücüm mü, mi Söyle de yapmaya devam edeyim Belli kim kapışacak, düşmanım çok olur Gelsinler hepsini helak edeyim Hangi huy mu oluyorsun? En çok söyle de yapmaya devam edeyim Eee yapmaya devam edeyim Söyle de yapmaya devam edeyim Şöyle de yapmaya devam edeyim Benle kim kapışacak düşmanım çok olur Gelsinler hepsine helak edeyim Hangi huyuma uyuz oluyorsun en çok Şöyle de yapmaya devam edeyim ee, İsyanlardayız, valise cezayı Arabada gazladık yedik cezayı Yengene cevap vermeyi unuttuk Eyvah başladı bizim mesai Yoksa şöyle yaparlarmış Hızlılarmış tutar sıkarlarmış Hepsinin evlerine de gittik Gayet de kibar çocuklarmış Hayatı severim ama beni yormasın. İşim gücüm var ona bir şey olmasın. Hem, hem ayranım dökülmesin hem de bir takım şeyleri çolmasın.